Benzin bitecek bizim. Heh, şu an kaydediyor galiba.
Tamam tamam hadi. Şu an şey şehrine şey.
Evet, evet arkadaşlar. Şu an Unturned diye çıkan 10 günlük bir oyun oynuyoruz. Yanımda Ege var. Arabayı sürüyor. Benzinimiz bitmek üzere yalnız. Evet. Şehrin içinden araba bulacağız galiba.
Hayır dışarıdan girilemiyor mu?
Yani benzin yetmeyecek gibi sanki o yüzden.
Bu benzin buluruz.
O da olur. Bir dakika, benim sesimi kaydediyor mu? Evet, kaydediyormuş. Tamam. Sen devam et. Dur, mekanikte benzin bırakmış mıyız? Bir tane bakalım.
Fark ettim ben.
Aldık mı hepsini?
Ne bileyim hatırlamıyorum.
Eşyalar yenilenmemiş. Aa, zombi geldi. Bam. Bu arada hani taba basıyorsun ya, altta skills var.
Ha.
Ona basınca skill'i geçirebiliyorsun. Benim experience 96. Ben 4 tane daha biriktirip survival'ı 100 basacağım.
Ne işe yarıyor?
Skill'leri yaptıkça daha güçlü oluyorsun.
Ben Survivor'a bastım da
Ha iyi. Yani bir dahakinde şeye bas. Altta endurance var. Koşarız sıkıntısız yani. Burada araba yok mu?
ona da bastım.
Ha iyi.
Experience'im benim 47.
Benim 100. Ben çok zombi öldürdüm de. Videodayken. Videoda tabii ki de yeni başlatabildim daha. Hop, bana geliyorlar. Benim silahım aslında tek atıyor.
Ay canım %2. Canım 2 ya.
Sen kaç, sen kaç. Bana çekiyorum ben, dur. Sen nereye gidiyorsun? Sana geliyorum. Kendini sıkıştırma orada. Heh, helal.
Hadi. Ben bandaj falan var bende.
Aha benim de 16. Sen kaç. Vur. Ölmedi değil mi? Gel lan buraya. Ölmüyor. Ha. Oh tamam. Benim 100 oldu. Tam 100. Survival'ı max'a getirdim. 5 level. Ya da 4. Bilmiyorum. Ha skill.
Bandaj istiyor musun?
Olur olur olur. 8 %8 %8. At bir bandajı. Ya Allah'ım, illa silah mı kullanacağız?
Attım.
Uzi mi kullanalım yani? Çekil bir. Hoppa.
Ay abi ya.
Bandaj.
Attım.
Üstüm dolu yalnız benim. Çantam küçücük. Uzi at. Ne atacağım başka? Şunu al hemen. Senin var mı canın?
Canım %2. Rag ne?
Efendim?
Rag. Rag diye bir şey oldu.
Ha, yünle yapılıyor. O zaman ben önden gideceğim. Benim canım %18 oldu şimdi.
Tamam.
Bu şey, burada şey yoktu değil mi? Eczacı.
Burada yok, bu şey de yok. Bu arada benim acıkma durumu oldu.
Bu arada
Ben sana su vereyim, sen bana yemek ver.
ben de su verebilirim sana. Benim suyum var. Ama senin suyu ver bana. Bende yemek yok. Food'a gideceğiz gel.
Neyi vereyim? Ha, vitamin buldum.
Ne buldun?
Vitamin varmış.
Ha, vitamin yeşili azaltıyor. Şu yeşil arttı mı ölüyorsun. Zombiye dönüşüyorsun.
Aa, yedim. Neyse.
Neyse mor diye yazanları yemeyiz o zaman. O yeşil artmaması lazım işte. Şu tepede bir şey var mıdır acaba? Çıkayım mı?
Vardır.
Hop, senin pompalı güzelmiş yalnız da mermin ne?
Var. Bir tane var.
Bir T'ye basar mısın? Ne mermisi kullanıyor? Slug mı kullanıyor? Buckshot mı kullanıyor?
Buckshot kullanıyorum.
Dur sana buckshot atayım ben. Bende 19 tane var. Sana vereyim işte.
Oha, çok güzel ya.
Şu yerde işte toplayacaksın hepsini tek tek. Yerin varsa hepsini topla. Başında miner hat var değil mi?
Evet.
Vallahi ben onu takmadım. Benim başımda şey var böyle korumalı. Tabii ışıksız mı?
Ben de şeyi de takacağım aynı anda. Gece görüşü.
Gece görüşü attım ben, üstüm doldu. Gel yemek bulabiliriz burada. Eskimiş yiyecekler var ya. Yemek zorundayız ama. Yani yeşil artacak. Vitaminim varsa fazladan yiyelim.
Yok işte harcadım onu.
Gece görüşü nasıl? İşe yarıyor mu?
Ya şey zaten ekranım gri olduğu için %2 oldu.
Bir dakika. Senin pompalına dürbün takılabilir mi? Sana dürbün vereyim ben. Sen tak onu.
Taktım zaten ben. Sen verdin bana.
Dürbün takmayı biliyorsun o zaman. İyi. Bende bir tane böyle X6 zoom yapan var. Uzi'de de şöyle kırmızı nokta da var.
Benimki kısa işte şey yapan sadece yuvarlak. Yani dürbün değil. Sadece yuvarlak takıyor.
Bir dakika. Ben Uzi'dekini şeye takmak istiyorum. Çıkar bir bu Uzi'dekini. Normal olsun. Bire takmak istiyorum ben. Benim bir silahım daha iyi. Aa, buna takılmıyor. Side tak.
Bunu ben takabiliyor muyum?
Dur dur bekle bir dakika. Ben Allah'ım benim şeye gitti. Yere düştü değil mi? Benim yere düşen şeyi sen aldın değil mi? Benim takacağım şey gitti.
Evet al. Al.
Nerede?
Burada.
Ha, Red Dot Sight. Ben bunu takmam lazım. Şu duct tape'ler yatak yapmak için işe yarıyorlar. Ve yani yatak yaptığımda da
Peki buna gerek var mı şu alttaki?
bir dakika şu Red Dot Sight takacağım. Of, çok süper oldu silahım.
Bunu alabilir miyim şunu?
Neyi?
Şu alttaki onu.
Dual point. Onu ha, o benim silahtan çıkan, bekle, o da dürbün. Sen pompalına hangi dürbün istiyorsan alabilirsin.
Dur.
İstiyorsan tabancana ufak dürbün tak. Benim tabancada var bir tane. Tabanca kullanıyorum ben genelde. Yani mermi sık.
Aha senin şeyi taktım.
Bakalım. Neyse benim 12 mermi var tabancada. 7 artı 5 yani.
Bak bende de şu var. Şunu da alsan da benim ihtiyacım yok.
Tamam.
Aa, ben dur. Tabancaya takılabiliyor mu?
Hı hı.
Ben de bu tabanca
F'ye bas. Üst kısımda var. O tabanca çok güzel olur. Benim o tabancadan işte ben taktım. Ama büyüğü takamazsın.
Sweet,
Küçüğü takarsın.
Sweet Magazine var mı sende?
Efendim?
Sweet Magazine diyor.
Bir at, ben anlamadım.
Magnum, Magnum mu kullanayım, Colt mu?
Benim Magnum var. Colt da var.
Bir de Beretta var.
Ha, Beretta için mermi zor bulunuyor da Colt'un mermisi çok kolay bulunuyor. Switch magazin yazanlar Colt mermisi. T'ye basıp alttan istediğin mermiyi seçebilirsin. Ama mermi bir tanesi basarsan atar işte.
Tamam tamam.
Öyle.
Tamam buldum. Tamam hadi gidelim.
Sen Colt kullan. Nereye gideceğiz? Açlık nasıl? Benim %25, %26 civarları. Açlık, su falan. Neyse ki koşunca acıkmıyorsun.
Ya
O güzel bir şey. Enerji gidiyor.
benim de 88 suyu içeceğim. Senin kaç?
Sen bize bir ışık tutsan kafandaki şeyi çıkardın mı?
Dur.
Ben bir tane meşale almak istiyorum da hiçbirini atamam ki, önemli.
Tamam.
Benim bir tane duct tape'im kayboldu. Bir dakika geri dönelim. Ben şurada et var. Ateşimiz olsa pişirirdik, ne güzel.
Ben suyumu içeceğim abi ya.
Heh, buldum duct tape'imi. İç suyunu, sıkıntı yok. Su, deniz kenarına gidersek su doldururuz zaten o kantini.
Tamam.
Nasıl oyun hakkındaki düşüncelerin?
Yok yok. Yani Minecraft daha iyi. <laughs> Aa silah buldum benimkinden.
Neden? Ben alamıyorum ki, ben doldum. O silahtan bende var işte. Leverage.
Aa öldüm.
Niye? Acıkıp mı öldün, susayıp mı öldün?
Ne bileyim durduk yere öldü.
Bir dakika. Ben senin çantayı bir alayım o zaman. Senin çanta güzel.
Al çok büyük benim.
Seninki, bunun bir de büyüğü var. Ormancı çantası. 15 kilo hayvan gibi şey taşıyor. Yani yer bayağı büyük.
Ay bak şey orada bende benzin bidonu da var. Onu polis arabasına bas. Buraya gel.
Bir dakika. Şimdi ben senden eşyaları sırayla toplayacağım. Sen gübreyi ne yapacaksın?
Bak ben
Gübre almışsın sen. Bozuk süt almışsın.
<laughs>
Dur ben eşya... Senin lever action alayım. 2 pompalı olsun. Sıkıntı yok.
tamam şey buraya gel.
3 eşyalık yerim kaldı.
Bir
Regi alıyorum. Reg neydi? Reg bandaj gibi bir şey mi? Ha, küçük kanamaları durdurmak için, can arttırmak için reg. Sen yünle mi yaptın regi yoksa hazır mı buldun?
ya bilmiyorum bir tane çantalı yeri.
Yünle yapma. Yün lazım biliyorsun, yatak lazım. Bir yün daha bulursak bir yatak yapabileceğiz. Ama bir kişi yatabiliyor onda. Yapan kişi yatıyor.
Dur koltuğu, senin koltuğu alayım mı?
Aa. Al al. Benim her şeyi al.
Her şeyi alamıyorum. Beret'ten alamadım. Beretta kalsın ya. Gözlüğünü alayım. Ben gözlükle geleceğim yanına.
Şey çantayı alsana çanta.
Bir dakika. Chem light alayım da bir tane yolu ışıklandıralım. Şunu tak kafana. Bakalım nasıl oluyor. Ben taktım bu yeşile. Hiçbir yer yeşil gözükmüyor bende. Nasıl açıyorum?
Ya açın, nasıl açıyorum ya? Kendisi otomatik takınca açıyor şeyi. Gece görüşü.
Ya tamam, gece görüş kalsın salla. Gübre var. Pantolon var. Burada chem light'ım var. Senin çok önemli eşyalar yokmuş sende de zaten. Benim suyum dolu mu? Bir onu öğrenmek istiyorum.
Şey benzin bidonunu al. Benim arabam var ya, polis arabası.
Senin
Ona dök. Benim hani polis arabam var ya, ona dök benzin bidonunu.
benzin dolu mu?
Benzin bidonu var işte şeyde. Çantanda olması gerekiyor.
Ben o zaman bir burayı temizleyeyim. Bunu bir ayrı yere koy da. Sen ne yapıyorsun? Yaşıyor musun sen? İnşallah zombi baskını yemem ben.
Yaşıyorum.
Şuraya bir ayar çekeceğim çünkü. Çok karışık.
Yani burada kimse yok. Yolda yürüyorum tek başına.
Sen yani bir olay olursa sen koş. Buckshot var yerde bir tane. Dur senin ben buckshot'ları alayım tabancanı. Nasıl oldu?
Abi burada zombiler var. Kovalıyorlar.
Zombi görürsen suya git de. Sudan çıkamazsın ama zombiden sonra. Bekle şurayı bir ışıklandır.
Bu yok ki burada.
Hop tamam. Güzel oldu bu, ışık koydum. Kötü haber, senin benzin depon yok. Yani benzine yürüyerek gelmek zorundayım. Nerede olduğunu bile bilmiyoruz.
Yok.
Bir harita vardı oyunda. Ben bir yerde buldum da şimdi bir daha bulamadım daha. Kantinimi alıyorum ben. Geleceğim artık sana doğru riske girip. Ormancı şeysinde takayım kafamı.
Bu
Ölmeyeyim. Sana bir çanta alayım ben yanıma. Sarı çantayı alıyorum sana.
tamam.
Gel.
Ben burada bir tane dumanı tüten bir araba buldum.
İyi güzel. Ah, bu şehri temizledik ama sanki bir şey çıkmayacak gibi.
Ama %0 benzini vardı. O yüzden devam ediyorum yürümeye.
Bir dakika dur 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 bekle. O yeşil araba mı?
Aa hayır ya, yolun ortasında.
Yolun ortasındaki yeşil arabaysa o benim evin eski eve giden araba olabilir.
Yok ondan değil. Ben yine bir kasaba gibi bir yere geldim.
Benim kasabaya gelmediğin kesin. Burayı tanırsın artık yani. Kaç gündür buradayız.
Burada bir tane çalışan araba buldum.
Çalışan arabanın benzini kaç? Duman çıkıyor mu önden?
Duman çıkmıyor, %0.
Duman çıkmıyorsa sıkıntı yok ama benzin yok işte yani. Bu evlerde hiçbir şey kalmadı mı şimdi ya? Ben bir yiyecek lazım bana. Su doldurur şeyden de yiyecek dolduramıyorsun.
Oo burası çok kötü oldu ya. Bir sürü beni kovalayan var.
Ben bu oyunu aslında oynamasını hiç bilmiyorum yani şimdi gerçeği söyleyelim. Ama eşya topluyorum ben. Hiç crafting yapmaya merak duymadım. Ama yatak yapmaya merak duydum işte. Bu şeyler doğmuyor mu tekrar ya? Ben geliyorum artık.
Ya ben ne yapacağım ya? Kaldım burada.
Sen bir yere sığın. Denize gir mesela. Sabah olana kadar bekleyeceğiz herhalde. Başka şansımız yok çünkü.
Hayır, ben seni bulmaya çalışıyorum.
Sen bizim şehri bulursan ben seni bulurum. Ben biliyorum buraları. Ben de bir yiyecek bulursam iyi olacak da. Yok bir şey.
Bizim
Bak burada bozulmuş mısır var. Şimdi vitaminim olsaydı onu yerdim. Ama vitaminim yok işte. Bu koltuğu ben elime alayım. Bekle, bende koltuğu var. Ve burada kal. Bu arada elimdeki silah arkadaşlar Sledgehammer, Balyoz ve oyundaki en güçlü silah Melee'de galiba. Melee weapon'da. Tek atıyor. Düzgün vurursanız kafaya. Aslında bazıları da tek atıyor ama bu genelde tek atıyor ve güzel. Burada not var. Notu alıp bir şeyler yazıp bir yere koyuyorsunuz. Yani hiçbir etkisi yok size. Ben de şey...
abi ben şey bizim bir tane daha şehir buldum. Posta falan yazıyor böyle. Postacı falan var.
Bir dakika, bizim şehir olabilir mi olamaz mı? Post mu yazıyor?
Evet, dinner.
Ne?
Dinner yazıyor, evet.
Sen o zaman ben geleceğim oraya doğru. Bekle, post.
Ve %14 şeyli duman çıkmayan bir araba buldum.
Evet, senin beni bulman lazım. Ben seni bulamam. Çünkü ben gece yürüyerek gelemem oraya. Ölürsem tüm eşyalar gider.
Mekanik var burada. Bir tane benzin bidonlarını alıyorum.
Al al. Bir dakika. O diğer şehirdeki mekaniği buldun sen herhalde.
Carjack ne?
Ben
Carjack diye bir şey var.
vallahi hiç bilmiyorum ama yararlı bir şey olabilir. Burada katana var da katana artık gerekmiyor yani. Bu. Senin balyoz gitti.
Abi araba gitmiyor. Araba gitmiyor. Patlattılar arabayı ya. O
Ha, senin şey bulman lazım. Bir tane fıs fıs bir şey sıkıyor ya, o arabayı iyileştiriyor. Ondan bulman lazım.
Carjack. O mu?
Ya fire bir şeysi işte. Adını bilmiyorum. Ama
Buldum. Buldum.
onu arabaya sıkacaksın işte. Basılı tutacaksın.
Ama abi kaç tane zombi beni şey yapıyor. Onu sıkana kadar. Oo.
Ben de bizim orada bir eve girdim. Böyle ayaklarımı uzattım duşun içinde sabah olmasını bekliyorum. Böyle yatayım bir de. Oh tamam.
Sıkıyorum. Başka bir arabaya sıktım. Araba uçtu.
Tabii
Ay. Yine patladı. Abi 30 tane şey geliyor. O da patladı.
biz Batu'yla oynarken Batu'yla arabayı sürüyordum ben. Zombiler arkadan baskı yaptı. Araba takla attı havada. Çok süperdi. Keşke video alsaydım o an.
Abi şu an 30 tane araba birden geliyor. Yardım edebilirsen.
Sıkıntı. Sabah ne zaman olacak? Ay nereden batıyor? Bir görsek onu. Ben rahatlayacağım biraz.
Ay hiç silahım yok ya. Bir tane silah olsa. Şey yok.
Korkuyorum ben. Ay nereden batıyor? Nereden doğuyor? Niye sabah olmuyor?
Ha öleceğim. Öldüm.
Önemli bir eşyam var mıydı?
İşte benzin bidonu, kar reject
Benzin bidonu önemliymiş bak. Ay batıyor şu an ama daha bir 5 dakika daha bekleyeceğiz gibi sanki daha var.
ve iki tane de araba düzeltme şeyi vardı.
Araba düzeltme şeyi gerekli de ben attım işte. Silah toplamak için. Bu oyunda silah daha önemli. Bu oyunda yaşamak önemli işte. Sıkıntı yok. Silahın olmasın ama yaşa. Yalnız ben bu benim Uzi mi? Uzi'nin 9 mermisi kaldı. Uzi'ye ne lazım? Yuri magazine diye bir şey lazım. Bulursan al gel.
Tamam ben bir yere girdim zaten.
Sen bir ufak eve gir. Evde ufak bıçaklar falan bulabilirsin belki. Mutfak bıçağı.
NATO magazin var burada.
NATO magazin M4 taramalısı işte. M4 taramalı ya onun şeysi.
Almıyorum.
Askeriyede çok oluyor ondan.
Tamam almıyorum.
Ama M4 güzel silah. Bulursak çok süper olur.
School bag buldum.
Ne buldun?
Okul çantası.
Al tak okul çantası. Ben kendimdekini atıyorum o zaman. Ya da yedekte dursun sen ölürsen falan diye. Şimdi bende bir rag daha var. Ölme ihtimalime karşı ragı kullanırım ben. Su şeyim boş galiba. Bakayım evet. Neyse sabaha kadar çok susamam da gündüz oluyor bu arada. Kayıt bitti. Evet. <clears throat> Evet beyler. Videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu Facebook, Twitter, diğer paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.